Aha, aha yakalayacağım onu ultiliyken. Selamun aleyküm. Siktir lan. Yuh. Deneyeyim mi?
Deneme deneme.
Bence deneyeyim.
Kulede. Helal lan.
Deneyeyim ya bence.
Helal.
Yok abi bir şey diyeyim mi? Ben size çok net bir şey söyleyeceğim. Arkadaşları buradan gerçekten izliyorlarsa selam falan ama yani. Bot olsa daha iyi oynar.
Direnme.
Oy! Ya ne yapıyorsun? Ultisini boşa at. Ya bizim herif ultisini boşa... Beni kaldır. Mantıklı olan buydu. Oh be. Ya götünü... Arkadaşlar siz bu videoyu izlerken Discord adresimizde iki adet çekilişimiz var. iki tane bin iki yüz elli V P çekilişi. Biri herkese açık, biri sadece destekçilere özel. Haberiniz olsun. Discord adresimize katılıp çekilişlere tek tıkla katılabilirsiniz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece katılıyorsunuz. Altındaki katılma emojisine tıklıyorsunuz ve bu kadar. Video geçmeden önce ucuz ve güvenilir bir şekilde V P satın almak istiyorsanız aşağıda linklerini bırakıyorum. Ayrıyetten videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Her akşam Twitch'te yayındayız, haberiniz olsun. Twitch adresimiz de aşağıda. Ben saçma sapan storylerimi ve benimle ilgili birkaç şey görmek istiyorsanız Instagram'ım da aşağıda. Orayı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım. Icebox en sevmediğim. Selamünaleyküm beyler. Ya direkt direkt kitlemeseydin keşke.
Aleykümselam.
Bu arada bugünkü gerçekten emin ederim ki <laughs> ilk elim. Bir tane sağda var. Hızlıca girelim ya.
Çal abi.
Öldün. Ben de tamam.
Mutfak.
Yat aşağı. Var mı da?
Mutfak.
Vurma kanka. O kadar ses yaptım bir de durmuyordu sağ. Karşıdakiler sağır bir. Hmm. Oh be. Ne düşmez bir adammışsın. Buradan çok rahat bir şekilde girebileceğime inanıyorum nedense ya. Çok çok net böyle. Tak tak vuracağım, gireceğim. Gene uyku tutmadı beni ya. Ben normalde uyuyordu. Uyuyacaktım. Saat gece üçte ya dörtte ya dört gibi yatağıma girdim. Saat şu an yedi. Uyuyamadım. Yatakta sadece dönüyorum ya. Benim uyku problemim var. Geceleri uyuyamıyorum. Ne olursa olsun çok uykum var ama uyuyamadım nedense yani.
Tünelde iki kişi.
Ee, neredesin? Ben de bu nerede diyorum ya. Şu an karşı takımda aralarında bir kavga var ama neyin kavgası hala çözemedim ya. <laughs> Gene saçma sapan bir kavga oluyor durduk yere. Abi niye biz durduk yere kavga ediyoruz ya? Bak bir şey olsa tamam, ortada hiçbir şey yok. Karşı kimse kimseyi tanımıyor. Ama ortada bir kavga var ya. Aha, aha yakalayacağım onu ultiliyken. Selamun aleyküm. yirmi beş canı alalım oradan bir hafifçe.
Nerede öldü? Spike taşıyıcısı nerede öldü? Adam nerede?
Adam yukarıda, adam yukarıda.
Nasıl siktir lan? Yuh. Deneyeyim mi?
Deneme deneme.
Bence deneyeyim.
Biri sağda yukarıda. Diğerlerini bilmiyorum. Kulede. Helal lan.
Deneyeyim ya bence.
Helal.
<laughs> Siz benim sadece videolardaki oynayışımı görüyorsunuz. Ben Spike hücum girdiğimde genellikle oyuna bakmıyorum. Sadece sohbet muhabbet ediyorum. Hani odaklanmıyorum oyuna çok fazla.
Konteyner üstünde biri. Konteyner yukarıda.
Ama hani ben bronz üçü hak etmediğimi düşünüyorum.
Sova. Sova yukarıda.
Bence siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur beyler ya. Hakkımı yemeyin şimdi bak. Yiğidi öldür yar. Ah be, çok kötü oynadım ya. Beni kaldırabilir misin?
Sana geliyorum şu an.
Tamam. İnşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem. Hop. Aha.
Arka arka arkada iki kişi var.
Ananı sik. Yes.
Ya sen nesin amına koyayım ya.
<laughs> Ronaldinho muyum? Neyim böyle ya? Görsen ne olacak lan? Köpek gelemiyorsun ki daha. Korkak. A W P'si var galiba, oturuyordu.
Spike'ımız düştü. Spike B'de düştü.
Ha siktir, çok berbat oynadım. Aa, güzel. Bir. Ama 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 bu duvar çok saçma ama. Lütfen duvarı kırın. Messi Faruk geliyor. Messi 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 Messi. Oha, yanlışlıkla vurdum.
Girin girin, aradan giriliyor.
Gözlerini kapatalım.
Rez kur sen.
Salak, oradan geleceğin o kadar belliydi ki. E, alttan geliyor. Lütfen alın ya, lütfen. Emeklerim boşuna gitmesin artık. Lan onu...
Kulede. Solda kulede.
Yukarıda. Ha, bekle bekle, çıkma.
Onu da al. Ultim var.
Çıkma hiç.
Odin var onda. Dikkat et.
Çıkma çıkma çıkma. At abi yere.
Aa! Oh helal be.
Adamsın.
Bot versus amına. Tamam, mantıklı.
Ne görecekler ki? Izdıraba gerek yok.
Sağdan geldi. Jet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda jet var.
Ya amına. Yok abi, bir şey diyeyim mi? Ben size çok net bir şey söyleyeceğim. Arkadaşları buradan gerçekten izliyorlarsa selam falan ama yani. Bot olsa daha iyi oynar. Bir de bir de habire sur veriyor ya. Bak ben o kadar uğraşıyorum, yirmi dört kill almışım. E bir dur abi, bir deneyelim en azından. Paramız da yok, ne bok yiyeceğiz? Eko yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bir tane şerif çekeyim.
Yeter.
Mermim çok az.
Direnme. Bir düşman kaldı.
Oy!
Spike
Hasik! Eğer böyle bu şekilde ciddi güzel maçlar istiyorsanız ee, söyleyin, yorumlarda belirtin. Böyle arada bir böyle güzel maçlar atalım ya. Ben ben seviyorum açıkçası böyle bazen ciddi oynamayı. Bak bir sınır koyayım. O beğeni gelirse bir dahaki bir daha ciddi maç gelsin, olur mu? üç bin olsun, tamam mı sınır? üç bin beğeni gelirse bir daha ciddi maç gelir arkadaşlar. Böyle hani e, bronzdan çıkma serisi yapabiliriz mesela, Gold'a doğru. Karınca Faruk'la Gold'a doğru. Bir seri vardı bir ara. Bir, bir, bir şey bir şeyle Dust'a doğru diye bir seri vardı. Unuttum ama ismini. Ne yapıyorsun lan orada? Yavşak çıksana. Selam. Ananızı sikeyim ya. Yat aşağı. Kaçtım kaçtım. Silah al. Ya sabır, ya sabır. Artık ben gerçekten bak yemin ederim M V P olup hani maç kaybetmekten sıkıldım. Amına koyayım, her el M V P oluyorum, her elde maç kaybediyorum. Gerçekten bak bu şekilde oluyor. Yani sık amına koyayım, sık, çıkmıyorum. Yat aşağı. Yat aşağı sen de. Ha siktir, onu da alırdım, onu da alırdım.
yüz otuz vurdum J
Ölme be abla ölme diyor hala Reis'e bakalım. otuz bir kill almışım lan şerefsiz. Lan elin saf lan. Hani diyorsunuz ya sen neden bronz üçsün abi, işte bilmem ne gümüş, gümüş üçten düştün, bronz üçe nasıl düşüyorsun? İşte bronz ikiye nasıl düşüyorsun? Kolumu ayaklarımla bile senden daha iyi oynarım diyen arkadaşlar. Yani gerçekten bütün maçlarım bu şekilde bak, gerçi çok net. Bütün maçlarım bu şekilde net. Fix yani. Her maçım M V P oluyorum, yeniliyorum. M V P oluyorum, yeniliyorum. M V P oluyorum, yeniliyorum. Yani bu bronza girdiğin zaman bataklık gibi amına koyayım, böyle çekiyor içine. Ya ne yapıyorsun? Ultisini boşa at. Ya bizim herif ultisini boşa... Beni kaldır. Mantıklı olan buydu. Oh be.
Ortada düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu. Yerine elimle konmuş gibi işim bitti. Bir düşman kaldı.
Ya götünü kaybettiğim maça bak ya.